Araç var, çıkma araç.
Ne var orada araç?
Kanka B T R'lar burada.
Şöyle çimenlikten gelmeye çalışıyor bakın. Öldü ama. Bir iki, iki daha geliyor. E, iki yüz on iki tarafı. iki yüz tarafı. Araç önünde.
Söyledim Maltı'ya, mermisizmiş. Hub'ı bekliyor mu şu an?
Bir araç bekliyor burada.
İleri hub'da B T R var.
Oo, piyade de var abi burada.
Bravo radyoları.
Cap şu an iniyor. beş x iniyor. Siz orayı tutabildiğiniz kadar tutun kanka abi. Radyoyu kurdurmayın.
Radyo direkt Bravo'da.
İniyor burası.
Şey B T R geldi Mahapura. Bravo'da.
Kaç x şu an e, düşen cap bizim? Mahat.
Tam Bravo'da B T R var. Kap, yemin ediyorum kap ya.
Beyler ölenler defans cap'inde de olsun. Nötr nötr. Beylenler e, Mahat'ta da olsun.
Rough range two seventy. Oh, that vehicle's close.
I, I see infantry to our west. Enemy infantry on Charlie.
Ton of enemy mechs west side, keep up the fire.
Don't all stand together.
Keep firing.
I don't want those lats to stop firing, keep it up.
They need you at the point, man. We have to push.
Fucking shot, man.
Üst katta
Aa, hub'ları içeride, üst katta hub'ları var.
Esen sıkayım mı ben bunu? Tam öldü. Üst katta hub var. Öldü.
Mayını araç bastı.
Benim lan.
Mayını da la, e, koyot bastı.
Lan yardıma gelin. Burada tek başıma çatışıyorum.
Biz de gel girme girme.
Düşenler Nikola bundan.
Zırhlı sesi var. Tire Factory'e doğru geliyor. İki uyar istersen.
Bravo'ya bir daha mark atsana.
Şeyin kuzeyinde hala adam var.
Dikkatli ol. Şuralarda piyade var. Buralarda piyade var.
Ee, Esel.
Efendim.
Hocam şimdi tünelin içinde bir loji var.
Evet.
E, bunu alıp tamir edip main'e gideyim mi? E, tekrar tüneli korumaya çalışalım mı diye soracağım.
Ee, gerek yok onunla uğraşmaya, sıktınız zaten. Nikola oyna direkt.
Esel zırhlı infosu var mı?
Az önce Striker imha oldu, onun harici yok.
Ta, e, tank markı doğru güneye iniyor.
Tamam, tank geliyor.
Evet, o tank güneye iniyor galiba.
Sorayım ona. Tank mark'lar.
Charlie üç düştü, bir hayatta.
Tamam, hatla vuracağım. Tank geliyor. Vuramadım. Bravo da.
Tünelin, tünel kepinin batısında.
Logi on Bravo mark. Enemy Logi Bravo mark.
Man, we need you.
B T R six. Oh, sorry. B R B T R six still.
B B T R sitting still on Bravo mark, opening fire on our position.
B T R, B T R, fire, fire.
I hit him.
S L, can you get a rally down? Is it possible?
Oh my god, I outranged again.
How did you miss that?
I hit once.
I'll try to get a rally.
Yeah, B T R is still firing on our position. He's not looking at the ladder hat.
no, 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 no.
Can't put down a rally. Too many people in proximity.
Yep, that makes sense.
Nice, Nice, man, nice.
Down.
Hat, you gotta get, you gotta get rid of that guy as soon as you can, okay?
Shit. Can you, can you get me up? Nerede bu?
elli yönünde ağaçların arasında.
Şu tarafta mı? Charlie.
elli yönünde direkt ya. Vallahi on tane şey kaldı ya.
Bu ara Charlie'ye doğru bu arada ya.
Bunları ne alabilirsin bilmiyorum da.
Mu- muhtemelen Charlie'de. Ee, dokuza söylersen. Marklıyorum ama tam tam yeri değil. Oralarda bir yerde.
Arkadaşlar give up verme.
Söyledim.
Give up verme.
Patlattı tamam.
Piyade var.
Ya nereye çıkmış amına koyayım? Çatıya çıkmış. Bu çocuk da hile değilse ben neyim ha? Benim üstümden geliyorlar. Eser geliyor. Bayağı buradan hepsi.
Öldü.
Öldü, bir tane daha var ama galiba.
Mortar attırıyorum, dikkatli olun.
I don't have that angle, but I can catch them as I get closer.
Yep.
Enemy infantry push up to Bravo mark. Enemy infantry push up to Bravo mark.
Got eyes on a uh, enemy Vic, uh, due west of the uh, Central Fob, like down the main road. Uh, straight uh, two blocks south of me.
Alright guys, at this point it's broken arrow in every direction. Make sure you make a lot of noise, kill everything that moves.
I killed one on the mark. There's more on Charlie. And there's a tank coming. More infantry on Charlie.
Yeah, they're trying to run uh, north from Charlie across the field.
On Bravo mark, there was half an enemy squad. Wiped them.
They're coming from west as well, somewhere on Charlie. Yeah, th- they are in our towers.
Hey, we did it. My fob held.
Good job.
Super fob. Wasn't even that built up either.
No, but you put your outbuildings out really, really well. Like, we had a lot of good coverage and over.